Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizinle beraberiz. Tezos coin'imize analiz yapacağız. Çok amaçlı bir platform. 2020 yılında Fransız Bankası'nda General tarafından Merkez Bankası'nda dijital para birimini denemek için kullanmasını planladığı açıklandı. Yani ileride Fransız Bankası'nda, yani Fransa'da para birimi olarak geçebilir, alışveriş yapabilirler vesaire. Binance ve Coinbase gibi kripto para borsalar Tezos'u da destekleniyor. Yani çok güzel bir şey. Bunun için fiyatı da artabilir. Borsalar hangi coin'e desteklenmesini açıklarsa, yani bir gün ya da iki gün sonrasında bir artış bekleyebiliriz. Çok amaçlı bir platform. Hatta multimilyon dolarlık anlaşmaları var. Niye çok amaçlı platform diyorlar? Ağ üzerindeki değişiklikleri idare etmek için kendi kendini düzeltebiliyor. İlerideki zamanlarda hatta Tezos ilerideki zamanlarda robotların içerik teçhizatları satın almak veya tamir için kullanabilen bir kripto para. Manchester United futbol kulübü destekleniyor bunu. Anlaşma imzalamış. Ondan sonra %5 fiyatı artmıştı, hatta bakmıştık. Henüz resmi olarak açıklanmadı ama Manchester United futbol kulübü Tezos'u ortaklık için şimdiden hazırlık yapıyor. Şimdi eski fiyatını biz bir önceki videoda söylemiştik. Eğer böyle bir çizgi çizersek buradan mesela eski fiyatını gösterelim, sonra online fiyatını, yani şu anki fiyatı. Buradaki tavanları ilk bulacağız, zemini bulacağız. Sonra analize geçebiliriz. Burada mesela eski fiyat. Burada tavan yapmıştı. Biz söyledik zaten, ilk tavanları bulacağız, zemini bulacağız. Zemini değerse yukarı doğru artış bekleyebiliriz gibisinden. Burada birinci tavan, evet, ikinci tavan burada. Bunları eğer birlikte birleştirirsek, birleştirin ben şurada. Evet, biraz daha uzatayım. Evet, görüyoruz burada birinci tavana gelip aşağı doğru üçüncü tavan gene gelmiş ama buradaki tavana geçerse dedik şuralara kadar gelebilir. Güzel bir artış da zaten bu fiyata kadar gelmişti. Şimdiki fiyatı da burada. İlk önce zeminleri bulalım. Ben bunu sileyim buradan.
Bu videoda daha çok biyometrik çizgileri göstereceğim. Onlar çok amaçlı. Ben buradan bu yeni video olduğu için yeni bir biyometrik çizgi göstereceğim size. Burada bizim zeminimiz burada. Evet. İki tavanımız da burada. Arkadaşlar burada bir zemin, zemine deyip buralara kadar gelmiş. Bu ortadaki çizgiyi görüyor musunuz? Bunu da birazdan anlatacağım size. Tamam, burada bizim bir zeminimiz vardı. Bir kere gelip yukarı doğru artış. İkinci defa burada güzel bir yükseliş yapmış. Üçüncü defa da zemin yukarı. Dördüncü defa da burada. Şimdi zaten buralara kadar gelmiş. Evet. Bu ortadaki çizgi bu da bizim ikinci tavanımız olabilir. Yani zemine kadar gelirse görüyoruz. Zemin ikinci çizgi. Tamam, ikinci çizgiye geçmediği için şey olabilir, yani düşüş olabilir. Tamam, düştü. İkinci zemin buraya kadar gelmiş. Arkadaşlar bu çizgiye biraz geçerse de bile siz giriş yapmayın. Yani biraz bekleyin bir gün. Bizim zamanımız zaten burada bir günü gösteriyor. Bir saat var, bir dakikası var, 45 dakika var, 30 dakika var, saniyelik var ama en sağlamı bir gün. Bir gün analiz yapıyoruz biz. Tamam, burada evet 1, 2, 3, 4. zemin burada. İkinci çizgimize geçerse ortadaki çizgi, o da çok değerli ve çok sağlam bir çizgi. Zaten belli burada. Çizgiye deyip aşağı doğru davranış göstermiş. Burada biraz geçmiş ama bizi bazen kandırabilir. Siz hemen giriş yapmayın. Bekleyin. Eğer bu fiyata, yani şuralara kadar ikinci gün hala yükselişte ise siz girişinize yapabilirsiniz. Ama burada bizi kandırıp yine aşağı doğru gelmiş ve burada çizgiye geçerse şuralara kadar siz giriş yapabilirsiniz. Yani burada yüzde kaç şey veriyor, kar veriyor. Ona da bakalım şimdi. Yani biz burada alsaydık, pardon. Evet. Burada alsaydık yüzde 76, biz, pardon, evet %76 kar alabilirdik burada. Hatta yok, şu kadar, şuraya kadar gelmiş. 93. Yüzde pardon, buradan değil. Buradan alsaydık Pardon. Buradan %33 kar verebilirdi bize. O zaman dedik zemin ikinci tavan, yani birinci tavan pardon, ikinci tavan da burada. Zaten burada ikinci tavana gelip aşağı doğru bu ortadaki çizgiye geçerse evet aşağı doğru zeminimize gelir. Burada arkadaşlar görüyoruz tavan yapmış burada. Tavandan sonra bir saniye. Evet. Burada tavandan sonra hemen çizgiye deyip gene yükseliş, çizgiye deyip yükseliş, sonra düşmüş. Yani bu çizgi de bizim için çok geçerli. Yukarıdan aşağı gelirse yükseliş bekleyebiliriz. Gelirse yükseliş bekleyebiliriz. Ama kırarsa aşağı doğru, aşağı doğru da aynı şekilde. Yani dedik ya, yukarı doğru gelirse burada giriş yapmamamız lazım. Çünkü bize kandırabilir. Aşağı doğru da aynı şekilde. Geçerse buralara biz giriş yapmayacağız. İkinci gün ya da birinci günün akşamı bitmek üzere olduğu zaman burada girişimizi yapabiliriz ve karımızı alabiliriz. Çünkü burada görüyoruz arkadaşlar. Ben biraz bunu büyüteyim siz daha iyi görebilmeniz için. Evet. Burada mesela buradan gelip bu ikinci, yani ortadaki çizgiyi kırıp şuralara kadar geldi. Eğer biz burada giriş yapsaydık aşağı doğru burada biz zararda olurduk. Yani sell emir için. Yani aşağı doğru kar almak için. Ama biz burada zararda olurduk. Yine çizgiye deyip yukarı doğru gitmişti. O zaman biz hemen girişimizi yapmıyoruz. İkinci günde giriş yaparsak daha sağlıklı olur ve karımızı oradan alabiliriz. Şimdi balinaların davranışlarını geçelim. Ben bunu sileyim buradan. Ve sonra şimdiki fiyat. Çünkü balinalara göre analiz yaparsak daha sağlıklı bir analiz yapabiliriz. Bu çizdiğim çizgiyi buradan çizebilirsiniz. Birinci şeyde buradan Parallel Challenge. Parallel Challenge'den şey yapabilirsiniz burada. Ki bu zaten her şeyi belli ediyor. Ortadaki çizgi var. Çizgiye göre her zaman davranış gösterir buralarda. Ama biz zeminleri bulmak istersek bizim şu an burada Bir tane hem tavan hem zeminimiz var ki zaten burada davranış gösteriyor hep. İki gündür şimdi buralarda. Daha ne yükseliş ne düşüş göremedik. Şimdi balinaların davranışlarını geçelim. Mesela bu adam yüzde bir saniye ben buradan bakayım. Yüzde kaç? %47 de biraz önce bakmıştım. Bu tokenin Tezos XTZ'nin %47'si bu adamda. Evet, Holders'e geçelim. Evet, %47, bu kripto paranın %47'si bu adamda. Analize geçelim buradan. Bu adam buradan yani yaklaşık 3-4 ay önceden bakiyesi hep artmış. Buralara kadar gelmiş. Evet, ama biz şimdi geçen ayın kaçı mesela? Geçen ayın 31'ine geçelim. Kaç? 31 January şimdi. Evet. January, tamam. Buraya geleceğiz. 31 January nerede? Nerede? Arkadaşlar burada. Evet. Görüyoruz. Burada zaten yükselişteydi. Bu adam nereden biliyordu? Hemen girişini yapmış ve bakiyesini gördüğünüz için gördüğünüz zaten burada. Hep yükseliyor buradan. Yani buralarda evet tam 1 30 31 Can 2022, evet. Buradan girişini yapmış ve şuradan şuraya kadar yani karını almıştır. Arkadaşlar balinalara göre biz analiz yapabiliyoruz. Yani hangisi mesela şu adam buradan Tezos almış, XTZ fiyat bakiyesi zaten yükselmiş. Biz de buradan gelip bu sayfadan Coin Market Cap'e geleceğiz. Buradan gezginlerde kaç tane sayfa var? Bütün hepsinde balinaların davranışlarını görebiliriz. Ben buradan bakıyorum. Buraya geleceğiz. Tamam. Bundan sonra holder'e geleceğiz. Holders. Yani holders yani balinaları gösteriyor. %47 bu adamda, %11 bu adamda, %5, %2, %2, %1 bunlar almışlar. Ama %47 bu adamdaysa demek ki bir şeyler biliyor ki %47 satın almış. Ondan sonra buradaki feleşe analist ne yazıyorsa artık buraya basacağız.
Tamam. Burada onun biyometrik bakiyesini bize gösteriyor. Buralarda tarih var. Gösteriyor zaten hangi tarihte almış. Arkadaşlar buradaki tarih mesela ben burada 15 February. Tamam, 15 February nerede? Buraya geleceğim. TradingView 15 February daha 2 gün 3, evet 2 gün önceydi. Pardon, 3 gün önce 15 15 burada. Burada da yükselişteydi. Burada almış, burada satmış ki hala satmadı çünkü biliyor yükseleceğini. Zaten bakiyesi de hala yükselişte. Evet, şimdiki fiyatının analizini yapacağız şimdi. Arkadaşlar zeminimizi bulduk, belli ettik zeminimizi. Zemin burada. Bu videoda yeni bir haber de vereyim size. Dogecoin için zaten yeni bir video sıfırdan. Çünkü Dogecoin, Elon Musk ve şirketler Amerika'da bunu para birimi olarak kabul ettiler. Çok güzel artışlar olur. Fiyatı yükselir. Zaten çok pahalı bir coin değil ama ondan da kar alabiliriz. Şimdi bizim zeminimiz burada. Arkadaşlar dedik ki iki defa zemine davranış gösterirse bu zemin geçerli olur. Yani bir defa, sadece bir defa olmaz. En az iki defa zemine davranış göstermesi lazım. Burada zaten 1, 2, 3, 4 defa davranış göstermiş. Her zaman da yukarı doğru. Tamam, burada mesela ikinci çizgiye gelip aşağı doğru geldi ama buradan da biz başlasaydık mesela buradan şuraya kadar 388 kar alabilirdik. Evet. Şimdi zeminimiz burada. Ortadaki çizgimiz burada. Ama biz tavan da bulmamız gerekiyor. Burada çok küçük bir davranış göstermiş. Bu benim çizdiğim bu çizgiye, mavi çizgi. Buradan zeminden gelip burada yükseliş ama buraya kadar davranış göstermiş. Yani bu çizgiye değdi mi hemen aşağı doğru. Yani bu çizgi onun koruma çizgisi. Ya da yukarı doğru fırlatacak ya da aşağı doğru gitmesini sağlıyor. Buradan da zaten görüyoruz. Yukarıdan geldi. Bu çizgi biraz kırıp yukarı doğru. Buradan kırıp yukarı doğru. Buradan kırıp yukarı doğru. Buradan kırıp yukarı doğru. Ama buradan ikinci günden sonra aşağı doğru geldi. Şimdi buradan da bunu kırdı. Yukarı doğru. Aşağı doğru, yukarı doğru. Buradan biraz kırdı. Bence bu aşağı doğru gelmesi biraz zor. Çünkü bize hani kandırma gibi bir şey yapmak istiyor. Ama şu fiyata kadar gelme ihtimali var. Kısa vadede evet buralara kadar gelir. Sebep burada bizim ikinci tavanımızı belli edelim arkadaşlar. Ona göre daha net görebiliriz buradan.
Evet, burada arkadaşlar görüyoruz zaten. Buradan tepki göstermiş. Bu iki çizgi, benim çizdiğim iki çizginin ortasından kaç defa davranış göstermiş. O zaman bu iki çizgi geçerli. Yani tabii kısa vade için, uzun vade için zaten buradan alsak şuralara kadar bu hafta ya da bu ay içinde gelir ve kar gene alabilirsiniz. Ama zararda olan kişiler yani buralarda alıp buralarda satıyorlar. Buralarda alıp buralarda satıyorlar. Buralarda alıp buralarda satıyorlar. Yani burada alırsanız burada satarsınız. Burada alırsanız burada satarsınız. Öyle karınızı alabilirsiniz. Videomuz 15 dakika geçmemesi lazım arkadaşlar. 16 dakika tamam, bir şey olmaz. Ben analizimi bitireyim. Evet, bu iki çizgiyi belli ettik. Arkadaşlar bu çizgiyi eğer kırarsa buraya kadar gelmesi zor ama buralara kadar gelir. Ama şimdi zaten evet artış, pardon artışta, evet yükselişte şu fiyata kadar gelebilir. Yani şu an 3 dolar 80 sent, 5 dolara kadar gelmesi kesin. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bugün Tezos analizimizi yaptık. İlk zeminleri bulacaksınız. Sonra buradaki tavan, sonraki tavan, bu sonraki tavan, yani ikinci tavandan sonra bu çizdiğiniz ilk çizgi zemin olacak. Videoyu bitiriyorum. Abone olun arkadaşlar sayfamı. Yeni videolar paylaşıyorum. Benim bütün videolarım yükselişte olan coinlere analiz yapıyorum ve geleceği çok güzel olan coinler. Tezos zaten ilerideki zamanlarda bir robotların iç tamirleri ve alım satım şeylerini yapabilir. O yüzden çok güzel bir platform ve çok güçlü bir blockchain'e sahip. Videomuz bu kadar. Like unutmayın, beğenin. Teşekkür ederim videomuzu izlediğiniz için. Diğer videoda görüşürüz.